Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fitness Game oyunu oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Şunu alayım. Geldim. Ne haber? Oha. Yok. elli kilo var lan bize. altmış var. Arkadaşlar ben çok şiş, biz ay işte çok şişme şişko bu. Ama bu ne? Enerjimi harcıyor lan hepsini. Arkadaşlar çok şişkoyuz ha. Bu ne oğlum? Kilo vermem gerek. Kaslamam gerek bir de. Zayıflamış mıyım lan? Öyle benziyor. Arkadaşlar video kısa olacak. Çünkü enerji bitesiye kadar oynayacağım. Hemen de bitiyor enerji, bakın. Bakın hızına bak. Lan enerjim bitti bile, yuh. Bitti. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ne yapacağız ki? Çok az enerji var. Ne yapabiliriz? Hadi bir de şunu yapalım. Bacak kası. Bir de karın kası. Oha lan. Kasa bak. Kaslanmış mı? Hı. Hı. <laughs> Arkadaşlar bitti enerjim. Kaç kilo vermişim? Kesin kilo vermedim ben. Oo, üç, yüzde üç kilo vermiş. Ve yüzde bir kaslanmışım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka bir video ne olsun? İşte görüşmek üzere. Bye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.